Sorulardan biri de maddi olarak ne zaman rahatlayacağım ve yeni bir ev alabilecek miyim? Maddi olarak tam anlamıyla ne zaman toparlanırım diye soracak olursan bu soruya şöyle söyleyebilirim. iki bin yirmi altı yılının Şubat ayıyla birlikte olacağını gösteriyor. Öncesinde ufak çaplı toparlanmaların olur. Özellikle bu yıl içerisinde Ağustos ayının on bir ile on dört arasında bu süreç sende başlayacağını gösteriyor. Ve şöyle söyleyebilirim, eğer bir parayla ilgili bir bekleyen ya da beklentisi olan varsa kendine uyanları alabilir. Maddi beklentisi olanların da dönüşü bu altıncı ayın yirmi ikisinde güzel bir dönüş veriyor. Yatırım amaçlı veya evle alakalı bir alım satım durumu ne zaman olur derseniz de bu da on birinci ayda daha hayırlı olacağını gösteriyor. Yani bu yılın Kasım ayının tam on yedisi ve yirmi ikisi arasında ev ile alakalı alım satım durumu ve evle ilgili bir değişiklik durumu olacak diyebiliriz.